Rüyanızda dağın zirvesine çıktığınızı görüyorsunuz ve bu rüyanızda şeytanın dağın zirvesinde sizle konuştuğunu görüyorsunuz. Dağın zirvesinde şeytanın parmağınızdaki yüzüğü sizden istediğini görüyorsunuz. Bu rüyanızda evlendiğiniz kişinin parmağınıza taktığı bu yüzüğü şeytana vermediğinizi görüyorsunuz. Bu rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde yanlış olan duygu ve düşüncelerinizi düzeltmezseniz gelecek yıllar içinde eşinizle ayrılacağınızı ve maddi konularda sıkıntılar içinde yaşayacağınızı, yaşamınızda her zaman yalnız ve huzursuz olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde kısa zaman içinde kendi doğru olan düşüncelerinizle yaşamanızı ve aile huzurunuzu yükseltmenizi, eşinize iyi davranmanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.